Kesin hareket ederken düşecek. Çok kötü yollar. Tamam, düz yola girince konuşayım. Herkese hello, merhaba, selamünaleyküm. Nasıl selam vereceğimi unuttum YouTube'a. Bir ay boyunca halk sağlığı stajındayız. Yani intörnlüğümüzü orada devam ettiriyoruz. Günlerden çarşamba ve ben size geri kalan 3 günümü göstermeye çalışacağım. Hastanelik bir işimiz yok ama TSM'lere yollayacaklar bizi belli bir süre sonra. Şu an gidip fakültede ders işliyoruz. Ders anlatıyorlar. Sabah da online dersimiz oldu. Koronadan dolayı online yaptılar belli bir kısmını derslerin. Ayrıca bugün pazar gününe yükleyeceğim ayrı bir video gelecek.
O güzel video çekmeye başlamış.
Şu an kaza olmuş. Saat 26 geçiyor.
Kaza nerede ya?
Ya bilmiyorum, kaza gibi duruyordu.
Aa, yok, zevkini yaptılar bence.
Ya gitsene kardeşim.
Hayır lan, kırmızıdayız.
Ha. Ama geç kaldık.
Got my stuff up in the backseat, driving to you on the back streets. All the other ones are asking, but I don't give a fuck.
Arkadaşlar geçen analog kamera aldım. Son pozu dedim İsmail'le bir çekeyim. Hiç ortak pozumuz yok. Meğersem son pozu bu ağaçları çekerken harcamışım. Kamera da bu. Şimdi dersten çıktık. Dışarıda biraz muhabbet ettik. Hava çok güzel, aşırı güzel. Çekmek istedim. Oh, oh. <laughs> Allah seni kahretmesin. Çizdi kolumu. Arkadaşlar AVM'ye geldim. Şu an Gratis'te, Ev'de falan deli gibi indirim var. Artık akıllılık edip indirimlerden faydalanmaya çalışıyorum. Çünkü ülke ekonomisi bunu gerektiriyor.
Diyor.
Bilmiyorum, bilmediğimiz indirimlerle falan mı karşılaştık? O kadar uzun süre oldu ki bu kameraya konuşmayalı. O yüzden biraz zorlanıyorum. Ay gözüm yandı. Arkadaşlar eve geldik. Yemek hazırlamaya başladık. Noodle yapacağız. Size Gratis'ten aldığım birkaç şey göstermek istiyorum. Gerçekten her şey o kadar pahalandı ki sepetimden yine birkaç şey çıkardım. Çünkü imkanım olmadığından değil, daha çok aşırı gereksiz şeyler aşırı pahalı. O parayı asla hak etmeyecek değer taşıyorlar üstünde şu an. O yüzden biraz sinirliyim, dedim bunu almasam da olur ya. Bunun yerine güzel bir şey alırım falan. Şunu aldım.
Mükemmel cildimin mükemmel nemlendirilmesine ihtiyacı var. O yüzden mükemmelce, harikaca. Annemde vardı. O yüzden hani bayağı iyi, direkt emiliyor. Güzel bir yapısı var falan. Influencer 101 dersine ihtiyacım var. Neyse. Bu aralar Çisem Çakır'ın videolarını takmış bulunmaktayım. O yüzden onun önerdiği bir şey aldım. Ucuz halini aldım tabii ki de. Ben bu şampuanı kullanıyordum. Aşırı dökülüyor saçlarım. O yüzden bunu kullanacağım yine. Bunu indirimde yakalamış olmak gerçekten mükoydu. Bu şampuan 75 lira. Bir de şöyle bir şey var. İndirimden gidip mesela 10 liralık bir ürün 5 liraymış. Tamam, çok iyi görünüyor size. Ama 70-100 liralık bir şeyin 50 liraya inmesi daha karlı bir alışveriş oluyor, anladın mı? Hani 5 lira kazanıyorsun sen diğerinden, buna 50 lira kazanmış <laughs> oluyorsun. O yüzden mesela indirim zamanlarında özellikle hani pahalı şeyleri almak gerekiyor bence. Bu aralar maskelere takmış bulunmaktayım. Bunu da indirimden aldım işte. 3 tane içinde kağıt maske var. Bir de kuzenim önermişti bunu indirim zamanlarında. Aldım, deneyeceğiz işte. Güzel bir cildimiz olsun diye. Göz açıcı bir alışveriş değildi, farkındayım. <laughs> İhtiyacım olan şeyleri alıyorum. Ama bugün başka Trendyol alışverişi yaptım. Eğer o 2 güne gelirse belki gösteririm ama yetişmezse yani göstermem, bilmiyorum. Şu an saçım biraz sönük olduğu için böyle takılacağız. Bugün sınıfta tartıştığımız şeyler hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü değişik şeyler hakkında konuştuk. Dersimiz hasta hekim hakları idi ve Türkiye'de ötenazinin yasak olması hakkında biraz tartıştık. Yani tartışma derken kavga ettik, dövüştük falan gibisinden değil. Konu hakkında fikir alışverişinde bulunduk. Bazı arkadaşlar ötenazinin yasaklanmaması gerektiğini, insanın onurlu bir şekilde ölmesi gerektiğini, isteyenlere bu hakkın tanınması gerektiğini savundu. Bazı arkadaşlar bunun bir intihar olduğunu, intihara izin verildiğini ve bu yüzden bu durumun doğru olduğunu savundu. Ben fikrimi belirtmek istemiyorum bu konuda. Biraz hassas bir durum. Linç yemek <laughs> istemiyorum. Ama sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Yani yeni nesil bu konu hakkında ne düşünüyor? Ötenazi olmalı mı, olmamalı mı? İlla bir tarafı tutmak zorunda değilsiniz. Genel olarak bu konu hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Ötenazinin ne olduğunu merak ediyorsanız Google'layabilirsiniz. Bu sayede araştırma kabiliyetinizi geliştirmiş <laughs> olursunuz. Halk sağlığı stajında olduğumdan beri biraz ders saatleri günün ortasında olduğu için bölünüyor bir nevi ve aslında bahane hepsi ya gerçekten. İnsan kendi zaman yaratabildi mi yaratıyor her türlü. O yüzden bir şey demeyeceğim ama zamanın boş geçmesi gerçekten çok canımı sıkıyor son zamanlarda. Yine kendim biraz toparlamaya çalışıyorum. Kitap okuma alışkanlığımı geri kazandım diyebilirim. Ama bu dönemde asıl önceliğim şu an TUS'a başlayabilmek ve mezun olan arkadaşlarım sürekli diyor ki hani aklın varsa şu an başlarsın. Geçen bir tane video izledim. TUS 7.si olan abimiz, bir abimiz demeyeyim de yani doktor bey. <laughs> Diyor ki 2. sınıfta başladım TUS'a.
Harika. <laughs> Evet, şu an yemek yapıyoruz. Ben şu an oturdum biraz video çekeyim dedim. Anlatayım günümü biraz diye. Öyle yani arkadaşlar. Şey miyim ben? Kristen Stewart. Yok ya, TikTok şeylerine benzedim. Fenomenlerine. <laughs> Simba. Gel annem. Sen mükemmel bir yaratıksın. Bak bak, burada ne kim var? Bak bak. Annesinin bir tanesi. Bu video spoiler olur mu ya? <laughs> Az önce yeni video çektim arkadaşlar. Gelecek video belki bunu erken koyarım. Zidem aradı, bize tatlı ısmarlayacakmış bir yardım sonucu. Rüşvet teklifinde bulundu. Ben de olur dedim. Gerçi benim çok bir emeğim geçmeyecek bu yardımda. <laughs> Yancı olarak gideceğim. Yaptın işte.
Olmuyor.
Kanka bir daha göster.
Anladım mevzuyu da.
Yapıp döndürüyor. Böyle.
Yo, bakıyorum kaç kaç ya.
Alperen bize bir şov hazırlıyor. Müzik çok kötü.
Çok heyecanlı değil mi? Dön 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 dön.
<laughs> Şey, gerilim sahnesi. Yeşilçam. <laughs>
Bir saniye.
Bir dakika, bir dakika, tekrar göster, anlamadım hiçbir şey.
Diğer parmağından diğer parmağına götürdüm.
Evet.
Çok etkilendim.
Evet, Didem arkadaşımız bize rüşvet olarak kahvaltı.
Kendime HPV aşısı vurmamak için.
Kahvaltı. Evet. <laughs> Şu an bu güzellikleri yiyeceğiz arkadaşlar. Kameram şarjı bitti. Neyse. Oh my god.
Kamerayı niye getirdin o zaman biz sabahtan beri?
Ya açık unutmuşum.
<laughs>
Buraya getirene kadar. <laughs> Şarjı bitmiş.
Ya biz sabah yarım saat beklemedik mi o kamera bir şey olsun diye?
Dırırırım.
Senin yaşın geçti zaten. Niye hep eve uğruyorsun ki?
Yaşı geçmiyor.
Yaşın geçti.
Yaşı geçmiyor.
Dün derste ne dedi? 25 dedi dün kadın.
25 değil, 27. Kanka heyecanlı mısın?
Her şeyi burada yap.
Heyecanlı.
<laughs>
Kanka sen heyecanlı mısın?
Dırırırı. Yok İsmail'i heyecanlandırmayalım.
Ben çok sakin.
İsmail elin çok hafif. İçin rahat olsun. <laughs>
Ya yok.
O paket açılımı arkadaşlar.
Kanka heyecanlanma, tamam mı?
<laughs>
Sakın heyecanlanma. Hiçbir şey olmayacak.
Kanka böyle deyince daha çok heyecanlandım.
Var.
Sus oğlum ya.
Ah,
Bir şey yok.
çok acıyor.
Bir şey yok. Temiz vurdum.
Canım acıdı.
Bak temiz vurdum.
Kanka sende bir şey mi var acaba?
Yemeğe vurdum.
Sende bu kadar acıyor ya kolunda.
Kanka sen hiç acıtmamıştın. Sana şakasına yapmıştım.
<laughs> Yemin et şerefsiz.
Ah, kanka eli çok ağırmış. Gerçekten. Arkadaşlar Gizem'e gelmiyorsunuz.
Kanka hayırlı uğurlu olsun. Bitti sonunda.
Bugün gözet
Üçüncü doz bir BioNTech.
Hayır değil arkadaşlar. Arkadaşlar HPV aşısını yaptı Didem'e.
şey.
Bütün kadın...
112 112 acil şeyler.
Ya dur, burada bir kamu spotu yayınlayacağım.
Geçiyor bu arada ağrısı ama ilk başta çok ağrıyordu. Gerçekten ilk başta kolum çıktı sandım ya.
Kanka ağlama yeter artık ya.
Yapamadım mı?
Arkadaşlar ben de dahil olmak üzere arkadaşlarım Didem
İsmail'in eli çok ağır. İsmail'e gitmeyin.
HPV aşısı olduk. Durumu olanlar yaptırsın, gerçekten çok pahalı bir aşı. Ben başladığımda 500 liraydı falan. Şu an 670 mi?
679.
679 TL. Herkes bas bas zaten paylaşır.
<laughs> Eczaneci bana diyor ki fiyatından haberin var mı?
Umarım yakında takvime eklenir kadınlar için. Erkeklerin de olması gerekiyor aslında.
Kanka.
HPV 27 yaşına kadar yaptırabilirsiniz.
Bak bir daha geldi.
Hatta sonra da yaptırabilirsiniz.
Bak hala geliyor.
Sadece etkinliği düşüyor. 9-15 yaş arasında yaptırılıyordu sanırım.
Hala geliyor.
En yüksek optimum etkisi o zaman oluyor. Bence bu konuda bilinçlenmesi lazım halkın. Sizi kanserden koruyan bir aşıyı yaptırmak kadar güzel bir şey olamaz. Ama bunun da takvime eklenmesi lazım. Çünkü çok fahiş fiyatlarda veriliyor bu aşı.
Lately I've been thinking about the choices I have made and doubt the life I've chosen for myself. I wonder how it would pan out if I stuck to the status quo and stayed in England. Never know, but when I see my friends, I see them with this golden.
Kaza olmuş. Nasıl girdin abi oraya? Ana önde gitmiş.
Kaldırımı kırdın işte, yok çiçekleri, banketi falan kırdın. Onların parasını devlete ödüyorsun. Arabanı yaptırıyorsun. Herhangi birisi
Asıl kaza yapana çiçek verilmeli ya, geçmiş olsun mahiyetinde.
<laughs> Adam kırmış ortada. Belediyenin süsünü kırmış. Ödüyorsun belediyeye.
Bilerek mi kırmış? Adamın kaç bin liralık orada şeye çıkmış.
Ona göre sürseymiş. Allah Allah.
Belki başka birisi zorladı onu. Kendini kurtarmak için.
Yapacak bir şey yok.
Ay çok saçma bir şey bence ya. Kanada'da olsaydık böyle olmazdı. Gerçekten çiçek verirler.
Evet, dünyanın her yerinde böyledir bu.
Son anda evdeki masayı boyamaya karar verdim. Gittim boya aldım. Boyama süreci böyle 3 gün sürecek gibime geliyor. Çünkü kuruması için 24 saat falan beklenmesi gerekiyormuş izlediğim videolardan anladığım kadarıyla. Şimdi gidip rulo vesaire alacağız. Eve gittim, videoya çekecektim. Aşı kısmını sonra telefonla çekmek zorunda kaldım. Onun öncesinde dersi online dinledik. Bugün online'dı öğleden sonra. Simba'ya da yaş mama aldım. Bakalım bunu beğenecek mi? Alo. Alo. Çubuk gibi telefon ya.
Bu daha şık. Baksana şunu cebine atıyorsun böyle küçücük. Açıyorsun. Zıbam. Bunda şey de var bak, şurasında ekran var.
Şey eski telefonlar gibi. Aynen bu tatlış ya. Bir dakika İsmail, benim fotoğrafımı oradan geçmişten siler misin?
Dur. Ne?
Oyuncak gibi ya.
Ha bak silinmiş, yok.
Nasıl silinmiş?
Evet.
Geçmiş. Bak emin misin son silinenler?
Var mı ki bunda öyle bir şey?
Niye olmasın? Ne oldu işte?
Hı.
<laughs>
Varmış. Varmış. Oğlum ben Samsung mu kullanıyorum? Nereden bileyim?
Ya niye olmasın? Bunlar evlatlık mı?
Tabii özelliğini söyleyeyim mi?
Ha.
Microsoft'la anlaşmışlar, tamam mı? Mesela şöyle tutuyorsun. Şurada Teams'in açılıyor. Şurada da notun açılıyor. Kamerayla burada, işte burada yazıyorsun. Burada Teams'te
Oha. Bu küçük kalemle yazılır aslında.
böyle koy, istediğin gibi selfie'yi çek.
Aynen ha.
Evet, hem de arka kamera olduğu için kaliteli. Fotoğraf da kaliteli.
Aa evet, arka kamera ama şey boyunu 16:9 mu çekiyor böyle?
Bilmiyorum. Çekiyorum bir tane. Kalın mı? Evet çekmişim bak. Baksana.
Ha.
Arka
Ya sivilcem <laughs> gözüktü. Bu kadar kaliteli çekmesini beklemiyordum.
suratımda bütün şey bayağı iyi lan.
Evet.
Galeri.
Evet, bütün fotoğraflarınızı görüyoruz. Burada fotoğraf çektiren arkadaşlar. Aklı olan şunu değil de bunu alır ya.
Baksana şu selfie'ye.
Neden adamın fotoğrafını <laughs> gösteriyorsun ya?
Hayır oğlum bayağı kaliteli lan.
Abi kimsin bilmiyorum.
Sileyim bunu da.
<laughs> İyilik yap ve sil.
Sildim.
Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Dün çok karışık geçti. Ajandama uygun hareket ettim. Çoğu şey bitirdim. Üstüne geldim, temizlik falan yaptım. Deli gibi eve giriştim. Bugün sadece sabah yüz yüze eğitimimiz var. Okula gideceğiz. Onun sonrasında ne yaparım bilmiyorum yani. Biliyorum evet, masayı boyayacağım. <laughs> Yani saat şu an 9.30 evet. Aşk aşk yüzünden.
Bildiğim yarayı bekliyorum şu an.
Yardım etmediğim bu masa hakkında bir yorumda bulunur musun?
Çocuk hamur almaya gitti.
Hamur aldım.
<laughs>
Ekmek aldım. Triplerini çektim. Dayağını yedim.
Hayır.
Çok fena yağacak herhalde ya. İyi ki arabayı yıkatmamışım.
Evet ya. Şuraya bakar mısınız havaya? Erzurum'a resmi olarak sonbahar gelmiş.
Nasıl bileceğim bu şarkı? Imagine Dragons'ın şarkısı.
Susar mısın? Video çekeceğim. Arkadaşlar şu an deli gibi yağmur başladı. Kahvaltımızı yaptık. Gittim kendime tabak aldım boya için. Bugün boyaya başlayacağım. Boyamaya başlayacağım dedim. Güneş gitti. Diyebileceğim başka bir şey yok. Hava birdenbire karardı zaten, görüntünün kalitesini anlayabilirsiniz. Dur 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 dur. Arkadaşlar ben sonbaharı çok seviyorum. Sonbahar benim mevsimim gerçekten. Birazdan masayı taşıyacağım içeri. Büyük ihtimal bu videoya yetişmeyecek boya. Çünkü ilk astarını attıktan sonra 24 saat beklemem gerekiyor ikinci astar için. Büyük ihtimal üçüncü boyayı da atmam gerekecek. Yorgunum. Ha dur, şeyi bahsedeceğim, dur. Ya gider misin? Tövbe estağfurullah ya.
Ne ya? Allah Allah.
Ama bunu. Oynama annem. Annem. Gök gürültüsü geliyor mu ya? Harika bir ses. Müthiş. Böyle daha iyi oldu. Aynen. Arkadaşlar bugün işlenen dersten bahsetmek istiyorum. İklim değişikliği hakkında ders işledik ve orada dünyayı ne kadar kirlettiğimiz hakkında bayağı bilgiler öğrendik. Gerçi bilmediğim şeyler değil. Şu an Simba kamerayı oynatıyor. Bu konu hakkında düşüncelerimi size iletmek istiyorum. Geçen zamanlarda ben veganlığı denedim. Uzun süre devam ettiremedim. Çünkü herkesin bildiği üzere vejetaryenlikten başlasaydım belki daha uzun süre ilerletebilirdim ama çok kendime katı kurallar koyduğum için en başta. Sonrasında bu duyguyu yitirdim. Ben kendi sağlığımı ön plana koyarak vegan olmuştum ama bu sefer bu öğrencilik hayatından çıkıp kendi ayaklarımın üstünde durduğum zaman veganlığa ya da vejetaryenliğe durumum uygun olacak diye düşünüyorum. Çünkü çok zorlanmıştım gerçekten, yani böyle değişik tarifler uygulayabilmek için, işte protein düzeyimi yüksek tutabilmek için. Hayır. Geleceğimizi kurtarabilmek için kendimizde neleri değiştirebiliriz? Bu konu hakkında belki ileriki zamanlarda video çekerim diye düşünüyorum. Ben de mükemmel değilim. Bazı konularda çok dikkatliyim. Bazılarında, hatta çoğu şeyde hala dikkatsizim ve bunun farkındayım. Kendim için ne iyi oluyorsa onun peşinden gidiyorum. Tüketim alışkanlığım var vesaire vesaire. Bunlara ket vurmuş, kendini dizginlemiş insanları da ayrıca. Haftaya TSM'lere gideceğiz. Toplum Sağlığı Merkezi. Yani artık ders işlemeyeceğiz. Yerlere evde bulduğum dergilerin eski sayılarını vesaire serdim. İlk defa boyuyorum bu arada. Yani yanlışım olursa amatörüm. Onu hatırlatmak isterim.
Şimdi size eldiven nasıl giyilir, steril eldiven nasıl giyilir, daha çok böyle az kontamine olsun diye onu size <laughs> göstereyim bari. Şimdi arkadaşlar çıkardık paketinden. Şöyle bunları da açıyoruz, tamam mı? İlk önce bunu şu iç kısmından tutarak elimize giyiyoruz. Sonra bunu şu eldiveni şöyle bu kısmından tutarak, evet. Tabii bununla ameliyat yapmayacağım şu an. Ya da yapacağım. Masaya ameliyat ediyorum. Masayı plastik cerrahi uygulayacağım. Tabii şimdi boyayı dökeceğim için bunları sonra giyeceğim. Boyamadan önce. Elim de pudra oldu. Neyse.
Lately I've been thinking about the choices I have made and doubt the life I've chosen for myself. I wonder how it would pan out if I stuck to the status quo and stayed in England.
Arkadaşlar böyle olması normal mi? Baksanıza köpürüyor. Bak bak.
Never know, but when I see my friends, I see them with
Hayır yani masanın yapısından dolayı mı acaba? Anlamadım. Şu an gelişine boyuyorum. Yani hiç normal durmuyor şu an. <laughs> Of, ne yapıyorum bilmiyorum ya.
Guess I'll never know, never know, never know. Would that be me if I'd stayed in my city?
Çalıştırdıktan sonra arıyorum ben sizi.
Dem tıp dil ya da YÖKDİL. Onlardan birisine girecek. O yüzden İstanbul'a gidiyor bu akşam. Biz de onu havalimanına bırakacağız. Kanka ayakkabılarını videoya da göster.
Kanka reklam yapıyor gibi olmasın.
İnsanlar şunu izlerken gözlerini kapattılar.
Evet arkadaşlar, 2 gün İstanbul'a gidiyorumdur. Şaka şaka.
Kanka hangi sınava girecektin? YÖKDİL mi tıp dil mi?
Tıp değil.
Ha tamam.
Sınavına girmeye gidiyorum arkadaşlar.
Allah zihin açıklığı versin.
Öylesine.
Allah gani gani.
Sallarsam belki tutar diye düşünüyorum. Çözmeyeceğim.
Bilet fiyatı.
730 TL bilet, 130 TL sınav.
<laughs> Kanka geçmek zorundasın bunu kanka. Herkese merhaba arkadaşlar. Kapanış videosu çekmemişim. O yüzden bu videoyu şu an gecenin ikisinde çekiyorum. Halk sağlığının ilk 2 haftasında sadece morfoloji binasına gidip ders işledik. Bu vlogdan sonra ise toplum sağlığı merkezine gidip orada işleyişi öğrendik ve bol bol aşı yaptım. Ama onun öncesinde de tecrübem vardı açıkçası yani. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Buraya kadar izlediyseniz mükemmel insanlarsınız. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Yani isterseniz. Paşa gönlünüz isterse. Kamera arkasını izlemeyi unutmayın. Bir sürü emir verdim. Neyse. Hür iradeniz ne yapmak istiyorsa onu yapın arkadaşlar. Bu bile bir emirdir. O yüzden kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Gözüme toz kaçtı. Ben ne kadar konuşuyorum ya Rabbim.